Gel, gel. Oğlak nerede? O da vuraydın bana çayım böyle.
Şimdi burada yıllardır bunu yaptığımızdan dolayı biz zaten Yusufeli merkezinde maliyenin yerinde bir yer verilmişti. Orada oturuyorduk. Şimdi buradaki bizim küçükbaş düşünmemizin sebebi köylerde kesinlikle ulaşma şansı yok. Bir veteriner ulaşma şansı yok. Burada çünkü ölümler oluyor. Çok tahribimiz olduğu için burada. Biz burada ahır yeri istiyoruz. Şimdi bizi sadece köye yönlendirmenin peşlerine düşüyorlar. Biz bunu biz bunu yapsaydık zaten yıllardır köyde yapardık. Ya yerleşim yeri bu tarafta, biz bu karşı tarafta koyunlarımıza yer istiyoruz. Yeni yerde bana ev verilmiş ama bana meselesi köye hayvanımı zorlama zorluyorlar. Şimdi ben buradan yeni evde yeni evden oraya gezme şansım yok.
Dört dairem var. Şu anda bana verdikleri para bir daire alamıyorum. Ondan sonra benim oğluma bir daire istiyorum parasıyla ben. Oğluma iki tane oğlum var. İkisi de ayrı. Biri ikinci katta duruyor, biri üçüncü katta. Ben dördüncü katta. Şu anda Yusufeli Yenişehir'de bir dairem var. Üç hane bir evde kalır mı? Kalmaz. Üç aylı. Bana diyorlar ki git köye götür malını. Ben köye nasıl götüreyim? Yenişehir'den kalkayım köye mi gideyim?